Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da 2. sınıf toplama işlemi problemleri ile karşınızdayım. 2. sınıf öğrencilerine tavsiyem, öncelikle problemleri doğru çözebilmek için mutlaka problemi anlamamız lazım. Problemi anlamadan cevaplamaya geçmeyiniz. Bu videomda size tavsiyem, problemleri önce kendiniz çözün, sonra benim nasıl çözdüğüme bakın. Yani videoları durdurun, önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra videoları devam ettirip acaba doğru mu çözmüşüm, yanlış mı çözüm diyerek bakarsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi problem çözmeye geçelim. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Problemleri doğru bir şekilde okuyalım, anlayalım, sonra verilenleri yazalım ve bizden ne isteniyorsa ona dikkat ederek çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz diyor ki, Nilgün ve Namık sırayla şiir okuyorlar. Kimler varmış? Nilgün varmış, bir de Namık varmış. Hemen yazalım kısa bir şekilde. Her biri 14 tane şiir okuduğuna göre toplam okudukları şiir sayısı kaçtır? Problemden anladığımız gibi diyor ki Nilgün 14 tane şiir okumuş. Namık da 14 tane şiir okumuş. Bizden ne isteniyor? Toplam okudukları şiirleri. O zaman hemen ne yapıyoruz? Toplam istendiği için biz de bu ikisini hemen topluyoruz. Toplayalım bakalım. 4 4 daha 8, 1 1 daha 2. Toplam kaç şiir okumuşlar? 28 şiir okumuşlar.
İkinci soruya geçmeden önce şu hatırlatmayı tekrar yapalım. Lütfen videoları durdurun. Önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra izlemeye devam edin. Evet, ikinci sorumuz diyor ki sınıfımızı süslemek için Elif 13. Evet, Elif kaç tane? Elif 13. Eren de 12 balon. Evet, Eren 12 balon getirmiş. İkisi toplam kaç balon getirdi? Evet, ikisinin toplamını bizden istiyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Her ikisini toplayacağız. Yani 13 ile 12'yi toplayacağız. Hemen topluyorum. 3, 2 daha 5, 1, 1 daha 2. Dolayısıyla ikisi toplam 25 tane balon getirmiş. Üçüncü sorumuz diyor ki kitap kampanyasına Sera 21, hemen yazıyoruz. Sera 21, Efe 25, Ege ise 10 kitap getirmiş. Evet arkadaşlar, hemen verilenleri yazdık ki unutmayalım. Bizden ne isteniyor? Diyor ki üçü toplam kaç kitap getirmiş? Demek ki üçünün getirdiği kitapların hepsini toplayacağız. Hemen başlayalım. Sera 21 kitap getirmişti. Efe 25 kitap getirmişti. Ege de 10 tane kitap getirmişti. Bunların hepsini toplayacağız. 1, 5 daha 6, 6, 0 daha 6, 2, 2 daha 4, 1 daha 5. Yani toplam 56 tane kitap getirmişler. Dördüncü sorumuz diyor ki bir kümeste 13 tavuk. Kaç tane tavuk varmış? 13 tavuk. 11 tane de horoz varmış. Kaç tane horoz varmış? 11. Ve 25 tane de civciv varmış. Civcivlerin sayısı da 25. Verilenleri hemen yazdım ve şimdi cevaplamaya geçiyorum. Bizden ne isteniyor? Kümesteki toplam hayvan sayısını istiyor. O zaman hepsini toplayacağız. 13, 11 ve 25'i toplayacağız.
3, 1 daha 4, 4, 5 daha 9, 1, 1 daha 2, 2 daha 4. Demek ki kümeste toplam hayvan sayısı 49 taneymiş. Beşinci sorumuz diyor ki annem 22, babam 31, ben 6 yaşındayım. Üçümüzün yaşları toplamı kaçtır diyor. Üçünün toplam yaşını soruyor bize. Hemen yazalım verilenleri. Anne 22 yaşındaymış. Baba 31 yaşındaymış. Çocuğun kendisi de 6 yaşındaymış. Evet, ben demiş. Kaç yaşındaymış? 6. Hemen çözmeye devam edelim. Toplamını sorduğu için üçünün yaşlarını toplayacağız. 22, 31 ve 6. Arkadaşlar şuna dikkat edin. 6'yı yanlış buraya yazarsanız sonucu yanlış yazarsınız. Birler birlik bölümüne, onluklar da onluk bölümüne. Yani birlikler birlik bölümüne, onluklar da onluk bölümüne yazılması lazım. Bunu unutmayalım. Basit bir hatayla çok basit bir soru bile yanlış yaparsınız. Dolayısıyla çok dikkat etmemiz lazım. Evet, hemen devam edelim. 2, 1 daha 3, 3, 6 daha 9, 2, 3 daha 5. Demek ki üçünün yaşları toplamı 59 imiş. Altıncı soruyla devam ediyoruz. İki kardeşten Nisa 26, Nuh 32 elma toplayınca sepet doldu. Sepet kaç elma ile dolmuştur? Sepet Nisa ve Nuh'un topladığı elmalarla dolduğuna göre o zaman Nisa ve Nuh'un topladığı elmaları toplayıp sonucu bulacağız. Nuh kaç tane elma toplamıştı? Nuh 32. Nisa kaç tane toplamıştı? O da 26. O zaman ne yapacağız? Bu iki sayıyı toplayacağız. 32 ile 26'yı hemen topluyoruz. 2, 6 daha 8, 3, 2 daha 5. Demek ki ikisi toplam 58 tane elma toplamışlar ve dolayısıyla sepet de 58 tane elma ile dolmuş.
Yedinci sorumuz diyor ki ağaçta 10 kuş vardı. Kaç kuş varmış? 10. 5 dakika sonra 58 kuş daha konmuş. Kaç kuş daha konmuş? 58 tane daha kuş konmuş. Bizden ne isteniyor? Diyor ki ağaçta toplam kaç kuş oldu? O zaman ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. Çünkü ağaçtaki kuşların sayısı fazlalaştı. Yani çoğaldı. 0, 8 daha 8, 1, 5 daha 6. Dolayısıyla ağaçta toplam 68 tane kuş olmuş oldu. 8. sorumuz diyor ki İstanbul'dan Ankara'ya 51 yolcu. Kaç yolcu varmış? 51 yolcu ile hareket eden trene Sakarya'da 37 yolcu daha binmiş. Kaç yolcu daha binmiş? 37 yolcu daha binmiş. Daha önce de 51 tane yolcu varmış ve 37 yolcu daha binmiş. Bizden ne isteniyor? Toplam yolcu sayısını istiyor. O zaman ne yapıyoruz? Her ikisini toplayacağız. 51, 37, 1, 7 daha 8, 5, 3 daha bu da 8. Dolayısıyla toplam kaç yolcu olmuş oldu? 88 yolcu olmuş oldu. Değerli 2. sınıf öğrencileri, bu soruyu da size soruyorum. Sizler de bu soruyu güzel bir şekilde çözüp cevabını da yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bakalım bu soruyu kimler doğru cevaplandıracak? Görelim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.